Merhaba, ben Sevgi Bilen, Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölümü mezunuyum. Şu anda da baskı sanatları üzerine yüksek lisans yapıyorum. Baskı Sanatları Bölümü eserin belirli sayıda çoğaltılarak, bir kalıp yardımıyla kopyalanarak üretildiği bir bölümdür. Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölümü Çağış Kampüsü'nde bulunmaktadır. Yüksek baskı, çukur baskı, serigrafi, taş baskı olmak üzere dört ana dersimiz bulunmaktadır. Bölümümüzde altyapısı eksiksiz dört adet atölye bulunmaktadır. Yüksek baskı, taş baskı, çukur baskı ve ipek baskı atölyeleridir. Bizler mezun olduğumuz zaman seçtiğimiz bir baskı dersiyle ilgili projeler üretip onları son bitirme sergisi olarak sunuyoruz. Böylelikle mezuniyete hak kazanıyoruz. Bölümümüzden mezun olanlar bağımsız birer sanatçı olmakla birlikte eğitmen, akademisyen, aynı zamanda da özel sektörde çalışabilmektedirler. Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölümünü uzman eğitim kadrosu ve yenilikçi çağdaş bakış açısı nedeniyle tercih ettim. Balıkesir Üniversitesi'nin sanatsal ve sosyal faaliyetleri, alanım için yeterlilik düzeyi, atölyelerde bulunan eksiksiz malzeme desteği ve yenilikçi bakış açısı nedeniyle tercih ettim. Bölümümde okurken en çok atölyelerin bize sunmuş olduğu imkanlardan, uzman eğitim kadrosundan, sosyal ve sanatsal faaliyetlerden yararlanıyorum. Bölümümden mezun olduktan sonra bölümü tanıtmak amacıyla sergiler açmak istiyorum. Bölümümüzü tercih edecek adaylara atölyelerimizin imkanlarından yararlanmalarını, fakültemizde bulunan sosyal ve sanatsal faaliyetlere katılmalarını tavsiye ederim. Üniversite sınavına girecek olan adaylara başarılar diliyoruz. Sizleri Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölümüne bekliyoruz.